Evet arkadaşlar, yedinci uygulamamızda bir daire var. O yüzden dolayı bunu tam olarak uygulayabilmemiz için öncelikle daire komutu da AutoCAD'in ve diğer çizim programlarında en temel komut olduğu için daire seçeneklerini görelim. Bunları nasıl kullanabiliyoruz hep birlikte bir inceleyelim. Normal Start Drawing'imi çift tıklayarak ne yaptım? Çizim ekranıma girdim. Şimdi gridimi kapattım. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Öncelikli olarak dikkat etmem gereken noktalardan biri hemen kağıdımı güncellemekti. Daha doğrusu çalışma ekranımı güncellemekti. Zoom Enter getiriyorum. Ne yapıyorum arkadaşlar? All Enter diyorum. Bunu yaptıktan sonra örneğin ben L Enter dedim. Benden başlangıç noktamı istiyor. Tıkladım. Bakın hemen getirdim. F on ya da polar modumu açtım. Dikkat edin arkadaşlar. Hemen buraya getirdim. yüz milimetre bir çizgi çizdim. Enter. Bir daha enter dedim, bitirdim. Orta tuşta pan yapıyorduk hatırlarsanız. Mouse'un orta tekerleğiyle de büyütüyordum. Ben bunun iki ucuna çizim yapmak istiyorum. Hemen bakın daireye nereden ulaşıyoruz? Arkadaşlar daireye ribbon menüsünde yine aynı şekilde baktığımız zaman draw sekmesinin altından ne yapabiliyoruz? Ulaşabiliyoruz. Bakın draw'un altında center and radius, yani merkezi vereceğim, yarıçapı, merkez çap, iki noktadan üç noktadan daire çizme, yine aynı şekilde iki noktaya teğet ve radyüs çizme, radyüsü vererek daire çizme ve üç noktaya teğet ne yapabiliyorum? Daire çizebiliyorum. Hepsini uygulayacağız. Ama AutoCAD'i hızlı kılan arkadaşlar aşağıdaki komut satırının kullanılmasıdır. O yüzden dolayı yani bir CATIA'da biz e, komut satırı kullanmıyoruz. Orada da bir şekilde kullanabiliyorsunuz ama AutoCAD'de komut satırını ne kadar kullanırsanız, kısa yolları ne kadar kullanırsanız o kadar hızlı çizim yaparsınız. Hemen getiriyorum. C Enter dedim. Bakın benden merkez istiyor. Az önceki de bir önceki dersimizde görmüştük ki bakın bunların uç noktalarına veya nesnenizin istenen kısmına snap yakalamak istiyorsanız hemen durum araç çubuğunuzdaki arkadaşlar snap kısmınızın aktif olması gerekiyordu. Ve hangisini aktif hale getirdiğimizi buradan göstermiştik. Hemen arkadaşlar ben merkez noktasına tıkladım. Bakın elimi açtım. Benden yarıçapı tanımlamamı istiyor. yirmi beş yazıp Enter'a bastım. AutoCAD'de bir komutu tekrar çalıştırmak için Enter'a basmanız yeterli. Yani daireyi tekrar kullanacaksam C Enter dememe gerek yok. Sadece Enter dedim. Daire komutu devreye girdi. Yine tıkladım. Bakın yirmi beşi gireceksem tekrar Enter'a basmam yeterli. Fakat ben bunu hadi gelin elli yapayım arkadaşlar. ellilik bir daire çizdim. Şimdi buraya dikkat.
Bakın ne yapmış oldum? İki tane farklı çapla, yarı çaplarda daire girmiş oldum. Hadi gelin bunun merkezinde bir tane daha dairemiz olsun. C Enter dedim. Bakın merkez burası dedim. Fakat arkadaşlar bu seferine veri bize gıcık bir şekilde verilmiş ve verinin çapı otuz üç nokta yedi. Ya şimdi bunun yarı çapını mı hesaplayacağız? Tabii ki hayır. Bakın çaplı daire çizmek istiyorsak, istersem şu anda daire çizerken, burası çok önemli, komut satırını anlamak. Bakın bize diyor ki ya şu anda diyor dairenin yarıçapını tanımla ya da D'ye bas. Neyi gir diyor arkadaşlar? Diameter, yani çapı gir. Eskiden biz D enter diyorduk ama buna da gerek yok. Bakın buradan direkt diameter'a tıkladığınızda şu anda ben otuz üç nokta bir yalnız AutoCAD'de virgülü kullanmıyoruz. Dediğim an şu anda çapı otuz üç nokta bir olan bir daire çizdim. Bir daha yapalım. C enter dedim. Bakın merkezime tıkladım. Bu seferine Quadrant'a bir daire çizeceğim. Tıkladım. Elimi biraz çektim. Dedim ki ben çap kullanarak daire gireceğim. Çap kullanarak daire girmeyi nasıl yapıyormuşum? Diameter'a basmam yeterli ya da D enter eski usul diameter'a bastım ve getirdim buraya kırk altı nokta sekizlik bir tane daireyi ne yaptım? Çizdim. Ha ben bunu nereden ne yapabiliyorum? Circle'ın altından bakın Center and Diameter, ben yeni nesil kullanıcıyım deyip bunu yapabilirsiniz ama inanın hızınızı yavaşlatır. Bakın merkezi tıkladım. Daha sonra kırk beş nokta yedilik bir tane daire çizdim. Yine devam edelim arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapabiliyorduk. Hemen şunları sildim. Şunları sildim. Bakın getirin en çok kullanacaklarımızdan bir tanesi teğet daire çizme. Şimdi ben buraya bir tane şöyle daire çizmek istiyorum. Bunu nasıl yapacağım? C Enter diyeceğim. İster klavyeden T T R Enter derim. Veya bakın buradan getirip tanjant tanjant radius seçerim. Tıkladığım zaman bakın dikkat ederseniz teğetliği kendisi aktif. Fakat unutmayın, eğer ki snap modunuzda teğetlik açık değilse bu simge gelmez. Bu noktaya teğet dedim. Bu noktaya teğet dedim. Benden şu anda yarıçapım istiyor. altmış beş dedim. Ve bakın arkadaşlar bu noktaya teğet, bu noktaya teğet, altmış beşlik dairemi çizdim. Tekrar C Enter dedim. Bakın buraya dikkat edin. Hemen T T R'yi aktif hale getirmek için seçtim. Buna teğet, buna teğet ve yetmiş beş dedim bu seferine. Dairemi çizmiş oldum. C Enter, T T R'yi aktif etmek için T T R'yi seçtim. Araç çubuğunun durum araç çubuğunun şeydi pardon komut satırından buna tıkla, buna tıkla, yetmiş beş gir ve ne yapmış oldum? Teğet dairemi de bu şekilde çizmiş oldum. Daha sonra hemen geldim arkadaşlar. Bakın buraya dikkat. Line'ıma bastım veya L Enter dedim komut satırından tıkladım. Buraya dikkat.
altmışlık bir çizgi çizdim. Buraya dikkat edelim. Açımız altmışın katları. Buraya da bir altmışlık dedim ve kapattım. Bir tane eşkenar üçgen çizmiş oldum. Bakın buraya dikkat. Eğer ki C Enter dediğinizde üç P'ye tıklarsanız ne yapmış olursunuz arkadaşlar? üç noktadan geçen bir tane daire çizmiş olursunuz. C Enter dediğinizde iki P'ye tıklarsanız bu seferine de ne yapmış olursunuz arkadaşlar? iki noktadan bir daire çizmiş olursunuz. Fakat unutmuyoruz. Aynı komutlara buradan da ulaşabiliyorum. Sadece bakın C Enter dediğiniz zaman T T yani tanjant tanjant tanjanta ulaşamıyorsunuz. Zaten çok ekstrem, o kadar da çok kullanmıyoruz. Fakat tanjant tanjanta buradan tıklayıp bakın buna teğet, buna teğet, buna teğet dersek üç noktaya teğet ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Daire çizebiliyoruz. Unutmadan son olarak hatırlatıyoruz. Daire çizmek için C Enter ya da Ribbon menüde Draw'un altında istediğim tüm daire çeşitlerini kullanabiliyorum. Ama benim tavsiyem C Enter. C Enter dediğinizde sizden önce aynı teknik resimdeki gibi pergeli batıracağımız merkezi ister. Tıklarsanız ne yapar? Bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, daire komutlarımızı gördük. Bundan sonra direkt uygulamalarımızda ne yapacağız? Kullanacağız.